Doğalgaz ve kömür yakmanın yanı sıra odun yakacak vatandaşları da sıkıntılı günler bekliyor. Kış ayının yaklaşması ve havaların soğumasıyla birlikte vatandaşlar yakacak derdine düştü. İlimize doğalgazın gelmesiyle birlikte odun satışları da yüksek fiyatlardan alıcı buluyor. Siirt'te odun pazarında odunun tonu dört yüz ila dört yüz elli T L arasında satılıyor. Geçen seneyle bu sene arasında pek bir farkın olmadığını belirten odun satıcıları, özellikle Siirt'e bağlı köylerden getirilen kaçak odunlar yüzünden işlerin pek iyi gitmediğini belirterek dört yüz ila dört yüz elli T L arasında değişen fiyatlarla odun sattıklarını dile getirdi.
Odun fiyatları bu sene geçen seneye göre iyidir. iki bin on ikide daha yüksekti. Fiyatlar dört yüz elli bin liradayken geçen sene üç yüz yetmiş üç yüz seksen binlerdeydi. Bu sene şimdiki, şimdiki ayda şimdiki fiyatları e, dört yüz, dört yüz yirmi, kimisi dört yüz otuza da satıyor. Biz dört yüzden satıyoruz.
Evet.
E, doğal gazın gelmesiyle fiyatların biraz düşüş göstermiş. E, şimdi bu sene iyidir. E, fiyatları iyidir geçen seneye göre. E, geçen seneye göre fiyatlar yüksek olmasına rağmen yine ilgi daha çok iyi.
İşlerimiz vallahi doğalgaz gelmeden önce yüksekti. Fiyatlar yüksekti. Geldikten sonra düşmeye başladı. Şu anda dört yüz bin lira. Tonu dört yüz. Kesilmiş odun dört yüz bin lira.
Evet abi.
Vallahi almam Ahmet çeksin, valla odun yok, bir şey yok.
Bu sene odun aldınız mı efendim?
Yok.
Niye alamadınız?
Para yok.